Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar kampımızın yirmi yedinci gününe geldik ve oran orantı konusunu bugün bitiriyoruz. Bugün oran orantı konusuyla alakalı Ö S Y M tarzı sorular ve çıkmış sorular üzerinde duracağız. Şöyle bir toparlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir konu. Özellikle problemlerin temelini oluşturuyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, Karekök Yayınlarından seçtiğimiz Ö S Y M tarzı çok güzel olan soruları beraber çözelim. Şekilde verilen farklı büyüklükteki üç bardaktan büyük olanı su ile dolu, diğerleri boştur. Bu bardaklardan büyük olandaki su ile ortadaki bardak tamamen dolduruluyor. Daha sonra ortadaki bardak ile küçük bardak tamamen dolduruluyor. Son durumda bardaklardaki su miktarları sırasıyla dört, üç ve iki ile orantılı olduğuna göre. Şimdi kalan su miktarı demiş. dört, üç, iki ve bakın bu demek ki bu dört ile orantılı. dört x var. Ee, kalan tabii ki arkadaşlar. Burada üç x su kaldı. Burada iki x kaldı. E zaten bunların hepsinin toplamı şu bardağın tamamının hacmini verecek. Demek ki bu bardağın tamamının hacmi ne olacak arkadaşlar? dokuz x'miş. Bunu öğrendik. En büyük bardağın hacminin en küçük bardağın hacmine oranını sormuş. En büyük bardağın hacmi zaten dokuz x'ti. Demek ki dokuz x'in bana iki x oranını soruyor. Bu da doğru seçenek E şıkkı dokuz bölü iki diyecekmişiz arkadaşlar. Bu sorudan denemelerde çok karşınıza gelecek arkadaşlar. Buyurun beraber yapalım. Bir miktar paranın yarısı Aslan, Banu ve Cem arasında sırasıyla üç, dört, beş ile doğru orantılı. Diğer yarısı ise Deniz ve Ege arasında iki ve dört, e, dört ile ters orantılıdır. Bakın paranın yarısı kime dağıtılacakmış arkadaşlar? Aslıhan, Banu ve Cem'e dağıtılacak. Diğer yarısı ise arkadaşlar kime dağıtılacakmış? Deniz ve Ege'ye dağıtılacakmış. Yalnız burada diyor ki üç, dört, beş ile doğru orantılı diyor. Bakın doğru orantılı dediği zaman şöyle diyeceğiz. Bu üç x alsa bu dört x alır. Bu da beş y alır. Direkt oran beş x alır. Bu da beş x alır dedik. Peki ters orantılı olduğu zaman ne diyeceğiz? Bakın. Ters orantılı Deniz ve Ege. Demek ki iki ile iki ve dört ile ters. Ters orantılı dediği zaman şöyle diyeceksin. Bakın bu dört y kadar alırsa bu iki y kadar alacak diyecekmişiz. Bakın ters orantılı diye kastettiği şu. Peki düzenleyelim. Burası ne yaptı? on iki x. Burası ne oldu? altı y. E bu paralar yarı yarıya olduğuna göre eşittir. Demek ki y sayısı kime eşit? iki x eşit. Y gördüğüm yere iki x yazarsam Y gördüğüm yere iki x yazarsam Deniz sekiz x alır. Y gördüğüm yere iki x yazarsam öbürü kimdi? Ege. iki x yazdığım zaman bu dört x alır. Hepsini x türünden bulduk. Peki paylaşılan para aslen altmış lira demiş. Yani bana üç x'in altmış olduğunu söylemiş. üç x altmış ise x yirmidir. X yirmi ise bakın on iki çarpı yirmiden, hani burası diğer yarısıydı ya, on iki çarpı yirmiden hocam burası iki yüz kırk liradır. E burada diğer yarısı olduğuna göre burada iki yüz kırk liradır. iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört yüz seksen liradır. Birinci öncül doğru. Banu ile Ege e, aynı parayı almış bakalım. Banu dört çarpı yirmiden seksen almış. Ege'ye bakalım. Ege dört çarpı, bakın Ege'ye de dört x demiştik ya. X'i yerine yirmi yazarsak Ege'de kaç alacaktır? seksen. Evet, payları eşittir. Bu da doğru. Deniz Cem'den altmış lira fazla almıştır. Deniz ne kadar almıştı? Deniz sekiz x almıştı. Deniz'in aldığı sekiz x eksi. Cem ne kadar? Cem'e bakalım beş x. Farkını alırsak ne yapar? üç x'i soruyor. E, x'i yirmi bulduğumuza göre ne yapar? Bu da altmış olur. Bu da doğrudur. Demek ki doğru seçenek bir, iki ve üç diyecekmiş. Şimdi bakın bu ne demiş? İndirme hızı sabit olan bir bilgisayarda altı yüz kırk megabayt büyüklüğündeki bir dosyanın indirilen kısmının büyüklüğü geçen süre aşağıda gösterilmiştir. Bakın dosya altı yüz megabayt kalmış. İndirilen dört yüz seksen, geçen süre yirmi, yirmi saniye gibi. Peki diyor ki dosyada geri kalan kısmı kaç saniyede indirilir demiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın ne diyor? Şimdi dört yüz seksen megabaytı yirmi saniyede indiriyor. Kalana bakalım. Ne kadar kaldı? Hocam yüz yirmi megabayt kaldı. E o zaman yüz yirmi megabaytı kaç saniyede indirir deriz. Doğru orantılı. O zaman bu bakın burada ne yapmış? dörde bölünmüş. dörde bölersek x buradan kaç yapar? beş saniye olur. Demek ki beş saniyede indirilir. B şıkkı diyecekmişiz. Aşağıda el kilimleri dokunan bir atölyedeki iki kilimin büyüklüğü verilmiştir. Birinci kilimi eşit kapasiteli altı kişi on iki günde yazalım. Burayı altı kişi on iki günde dokuyabiliyormuş. İkinci kilimi ise e, aynı kapasitedeki dört işçi dört işçi kaç günde dokur demiş. X günde diyor. O zaman yazalım. Bakın altı kişi altı kişi on iki günde on iki günde dokuz metrekare halıyı dokuyorlar. dört kişi, hepsi bunlar özdeşmiş. E, kaç günde? X günde altı metrekare halıyı dokur dedik. Bu bizim klasik bir sorumuz. Biz buna pratik bir yolu öğretmiştik. Dedik ki ne iş yapılıyor? Halı dokunuyor. Ne kadar dokunmuş? Burada dokuz metrekare, burada altı metrekare. İşte bunların yerini değiştiriyorsunuz. Yerini değiştirdikten sonra taraf tarafa çarpıyorsun. Yani altı çarpı on iki çarpı altı şuraya geldi altı. dört çarpı x çarpı dokuz aşağıya geldi.
Şimdi düzenleyelim. dokuz kere dört otuz altı, altı kere altı otuz altı gider. Demek ki x eşittir kaç olur? on iki olur. O halde kaç günde dokunur? on iki günde dokunur deriz. Şimdiki sorumuza dikkat arkadaşlar. Bahçe duvarını boyamak için yeşil ve turuncu boya almak isteyen Hakan ile boya satıcısı arasında şu konuşma geçmiş. altı litre yeşil, altı litre turuncu boya istiyorum demiş. Şu an elimde yeşil ve turuncu boya yok. İstersen mavi, kırmızı, sarı boya alıp bunlarla yeşil ve turuncu boya yapabilirsin. Karıştırıp yapacakmış. Nasıl yapacağız? Yeşil renkli boya elde etmek için sadece sarı ve mavi renkli boyaları iki ve üç ile, turuncu renkli boya elde etmek için sadece sarı ve kırmızı renkleri üç ve iki ile orantılı olarak karıştıracaksın. Peki o zaman bakın ne diyelim şimdi. Yeşil elde etmek istiyoruz. Yeşil, sarı ve mavileri karıştıracakmışız. Peki turuncu elde etmek için, onu da yazalım, turuncu elde etmek için de sarı ve ne olacakmış? Kırmızı gerekiyormuş. Peki ne demiş bize? Dikkat edin. Yeşil elde etmek için e, sarı ve mavi sırasıyla iki ve üç ile orantılı. iki x, üç x diyelim. Peki turuncuyu elde etmek için ne yapacakmışız? Sarı ve kırmızıyı üç ve iki ile orantılı. O zaman biz buraya üç y, iki y diyelim. Peki ne kadar istiyorduk biz arkadaşlar? altı litre yeşil, altı litrede ne olacakmış bize? E, turuncu istiyormuşuz. Bunların toplamı altı litre olacak. Hakan'ın kaç litre sarı boya ihtiyacı vardır demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Burası beş x eşittir altı olacak. X buradan ne yapar? altı bölü beş olur. Buradan da beş y eşittir altı olacak. Y buradan kaç yapar? Yine altı bölü beş olur. Peki sarı için bir iki x artı üç y'yi soruyor. Şimdi iki çarpı x gördüğüm yere altı bölü beş. üç çarpı y gördüğüm yere yine altı bölü beş yazıyorum. Burası on iki bölü beş. Burada on sekiz bölü beş oldu. Topladık kaç oldu? otuz bölü beş oldu. otuz bölü beş kime eşit arkadaşlar? altı eşit. Yani doğru seçenek C şıkkı diyecekmişiz. Yine okuduğunu anlama problem sorusu. Bakın ne demiş. Aslı dergide okuduğu yukarıdaki malzemelere göre kendisi ve arkadaşlar için krem hazırlamak istiyor. Aslı'nın elinde elli damla lavanta, yüz yirmi gram susam yağının olup diğerlerinden yeteri kadar vardır. Aslı'nın dört kişilik krem için A damla lavantaya, B damla B gram susam yağına ihtiyacı olduğuna göre A virgül B ikilisi nedir? Bakın bu bir kişi içinmiş. Şimdi dört kişi için dediğine göre ne, gül damlasından yirmi zaten yeterince var. Ada çayından dörtte çarptık kırk yeterince var. E, lavantadan dörtte çarptık altmış damla lazım. Elimizde ne kadar vardı? elli damla vardı. on damlaya ihtiyacımız var. Yani o zaman A eşittir kaç oldu? on. Susam yağına gelelim. dört kişi olduğu için dörtle çarpıyorum. iki yüz gram olacak. Elimizde ne kadar vardı? yüz yirmi vardı. Çıkartırsak seksen gram neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Susam yağına ihtiyacımız var. O zaman B de seksen olur. Yani on virgül seksen sorumuzun cevabı A şıkkı diyecekmişiz.
Şimdiki sorumuz da güzel bir soru bakın. Aşağıda şekil birde bilgisayar ekranında ölçüleri birim cinsinden verilen dört dikdörtgen gözükmektedir. Bu dikdörtgenlerin her bir kenar uzunluklarının oranı değiştirilmeden büyütülüp, bakın şu oranlar değiştirilmiyor. Yine bire iki, ikiye beş oranı devam edecek. Büyütülüp şekil ikideki gibi birleştirildiğinde e, dikdörtgenlerin ortasında alanı dört yüz birim kare olan bir karesel bölge oluyor. Bakın şu karesel bölgenin alanı dört yüz birim kare oluyor. Kare. Yani x'in karesi eşittir dört yüz ise demek ki x eşittir kaç olur? yirmi olur. Yani bunların kenarlarının kaç olması lazım? yirmi olması lazımmış. Peki bunların bakın dikkat edin uzun kenarları yirmi olmalı. Şimdi uzun kenarları yirmi olması burayı dört ile genişletmiş. yirmi olması için burayı on ile genişletmiş. yirmi olması için burayı beş ile genişletmiş. yirmi olması için burayı iki ile genişletmiş. Tamam, burayı da anladık. Şekil ikideki bilgisayarda görünen dört e, dikdörtgenin çevreleri toplamı en az kaç birimdir demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Çevreleri toplamını sormuş. Buradan başlayalım. yirmi, on daha otuz. iki katını alacağız. Demek ki bunun çevresi altmış. Bakın burası yirmi. sekiz de burada var yirmi sekiz. Bir de burada var yirmi sekiz, elli altı. Yazayım şöyle o zaman. altmış, elli altı. Buraya bakalım yirmi. on beş de burada var otuz beş. otuz beş de burası. Buradan yetmiş gelir. Hemen yetmişi yazalım. yirmi. sekiz de buradan geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz. yirmi sekiz de burası var. Burası yine kaç oldu? elli altı oldu. Hemen elli altıyı da yazalım. Topladık. on iki elde var bir. yedi, on iki, on dokuz, yirmi dört oldu. Demek ki doğru seçenek A şıkkı iki yüz kırk iki olur diyecekmişiz. Toplam elli dairenin bulunduğu bir sitedeki daire tiplerinin büyüklükleri ve sayıları aşağıdaki gibi veriliyor. A tipi daireler seksen metrekare otuz tane, B tipi daireler yüz metrekare ve yirmi taneymiş. Bu sitenin bir yıllık toplam giderinin iki yüz altmış dört bin T L olacağı hesaplanmıştır. Bu tutar dairelerin büyüklükleri ile doğru orantılı olacak şekilde tüm dairelerden karşılanacaktır. Her bir daireye düşen tutar her ay aynı miktarda ödeme yapılarak altı ayda ödenecektir. Buna göre A tipi daire için ödenecek e, aylık tutar kaç T L'dir demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Büyüklükleri seksen ve yüzdü. Doğru mu? Şu A'nın büyüklüğü, şu B'nin büyüklüğü. En sade hale getirelim. yirmiye bölelim. dört. Bu dört x. Bu yirmiye böldüm beş x. Bu ne? Demek ki buradaki A dairesi dört x lira öderken B dairesi beş x lira ödeyecek. Peki bundan kaç tane var? otuz tane var. Bundan kaç tane var? yirmi tane var. otuz çarpı dört x, A dairelerinin tamamı yüz yirmi x lira. B dairelerinin tamamı yirmi tane olduğuna göre yüz x lira ödeyecek ve toplam iki yüz altmış dört bin lirayı paylaşacaklar. Yani iki yüz yirmi çarpı x eşittir iki yüz altmış dört bin deriz. Bir sıfır gitti. Şimdi geriye kalan şu iki yüz altmış yirmi altı bin dört yüzü yirmi ikiye bölelim. Bir kere var yirmi iki, kırk dörtte iki kere var kırk dört. Geriye kaldı iki tane sıfır daha geldi bin iki yüz. Demek ki x bin iki yüz. Peki A tipi daire dört x ödemiyor muydu? Evet. dört çarpı bin iki yüzden demek ki A tipi daireler dört bin sekiz yüz lira ödemesi lazım. Ama bunu altı taksitle ödeyeceğiz. dört bin sekiz yüzü altıya bölüyoruz. altıya böldüğümüzde her ay ne kadar öder? sekiz yüz lira ödeme yapar deriz. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. ÖSYM'nin sorduğu sorulara. Zeynep yirmi dört beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi rengi boyamış ve boyadığı kare sayısının tüm kare sayısının oranı bir bölü üç olarak bulmuştur. yirmi dört tanenin bir bölü üçünü maviye boyamış. Yani sekiz tane mavi olması lazım. E sekiz tane mavi var ama burada iki tane gözüküyor. Okuyalım bakalım ne diyor. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bu tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış. Evet ve aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Etiketin altında kalan bölgedeki mavi kare sayısı. sekiz tane mavi olacaksın. Demek ki burada altı tane mavi var. Gördük. Mavi kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısını. Arkadaşlar buradaki bölgeyi sayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört kere üç. on iki tane ne var burada? Kutu var. Peki diyor ki oranını soruyor. altı bölü on ikiyi sormuş. altı bölü on iki kaç eder? bir bölü iki olur. Bu da iki bin yirmi iki T Y T'de çıkan soruydu. Bakın buna benzer biraz önce çözmüştük. E, T Y T örnek kitapçık iki bin on yedideki e, soruyu beraber çözelim. Elinde beyaz, siyah, kırmızı renkler bulunan bir ressam bu boyaları kullanarak gri ve pembe renkli boyaları aşağıdaki kurallara göre elde edecektir. Şimdi gri için ne lazım? Pembe için ne lazım? Şöyle yazalım. Diyor ki bize gri boya elde etmek için beyaz ve siyah gerekiyormuş. Hemen beyaz ve siyah şöyle yazalım. Tablo oluşturalım. Diyor ki bu boyalar sırasıyla bir ve iki ile orantılı. O zaman bundan bir x ise bundan iki x kullanacakmış. Pembe için ise sadece beyaz, sadece beyaz ve kırmızı renkli boyalar kullanılacakmış. Orantı da şöyle bir ve üç ile doğru orantılıymış. Y'ye üç Y diyelim. Peki eşit miktarda gri ve pembe renkli boya elde eden, bunlar eşit olacakmış gri. Bu ressam toplam yüz kırk gram beyaz kullanmıştır. Yani şimdi o zaman şöyle diyelim. Buradaki üç x ile buradaki dört y eşit olacak. Demek ki x eşittir dördün katı. Bakın x dörde bakıyor çünkü. Y kaça bakıyor? üçe bakıyor. Y eşittir üçün katıymış. O zaman getirip yazalım şimdi. Bakın beyaz x yerine dört K yazıyoruz. Burada siyah için x yerine dört K yazarsam bu sekiz K oldu. Pembedeki beyaz y imiş üç K. Pembedeki kırmızılara bakalım, kırmızılar üç Y, Y üç K olduğuna göre burada dokuz K oldu. on iki K on iki K tuttu.
Diyor ki toplam yüz kırk gram beyaz olmuş diyor. Nerede beyaz? Şu. Bakın toplam beyazların sayısı yedi K'nın bana yüz kırk olduğunu söylemiş. Demek ki K buradan kaç olur? yirmi olur. Buna göre ressam siyah ve kırmızı renkli boyalardan toplam ne kadar kullanmıştır diyor. Yani bu sekiz K ile dokuz K'nın toplamını soruyor. Yani bana on yedi K'yı soruyor. E, K'yı yirmi bulduğumuza göre on yedi çarpı yirmiden sorumuzun cevabı kaç eder? üç yüz kırk beş şıkkı deriz. Bu da ÖSYM'nin ALES ilkbahar döneminde iki bin on altı yılında çıkan sorusu. Bakın ne demiş? Bir miktar para üç, altı ve dokuz yaşlarındaki üç kardeş aralarında doğru orantılı olarak paylaşıyor. Bu kar-, bu para kardeşlerin üç yıl sonraki yaşlarıyla doğru orantılı paylaşılsaydı en küçük kardeş on beş T L daha fazla para alacaktı. Paylaşılan para ne kadar? Bakın birinci durumda üç yaşında, dokuz yaşında ve altı yaşındaymış. Şöyle yazayım. altı yaşında ve dokuz yaşında diyelim. Peki doğru orantılıymış. Yani bu, e, üç x alırsa bu altı x alacak, bu dokuz x alacak. Demek ki burada paylaşılan para ne kadar oluyor? on beş on sekiz x oldu. Peki aradan üç yıl geçti. Bunun yaşı altı oldu. Bunun yaşı dokuz oldu. Bunun yaşı on iki oldu. Peki bu altı A para aldı. Yaşlarıyla orantılı ya. Bu dokuz A para aldı. Bu on iki A para aldı. Topladık. Topladığımız zaman kaç yaptı? on beş, yirmi yedi A. yirmi yedi A'nın paylaşılan parası. Zaten paylaşılan para sabit on sekiz x'ti. Her tarafı dokuza bölüyorum. üç A eşittir iki x olur. Demek ki A sayısı ikinin katı. Gördüğünüz gibi x de kimin katı? üçün katı. Şimdi diyor ki en küçük kardeş, en küçük kardeş bu. Değil mi? En küçük kardeş on beş T L fazla almış. Demek ki şu altı A üç x'ten on beş lira fazlaymış. A gördüğüm yere iki K yazıyorum. Bakın iki K yazacakmışım A gördüğüm yere. X gördüğüm yere de üç K yazıyormuş. O zaman burası on iki K, burası dokuz K eşittir on beş oldu. Demek ki üç K eşittir on beş ise K buradan kaç yapar? beş olur. Paylaşılan parayı sormuş. K beş ise yani bana on sekiz x'i soruyor. Hocam X de zaten kime eşitti? üç K'ya eşitti. on sekiz çarpı üç çarpı beş. Yani on sekiz çarpı üç elli dört. elli dört çarpı beş olur. Buradan da sonuç kaç eder? iki yüz yetmiş olur deriz. Bir de iki bin yirmi T Y T'deki sorumuza bakalım. Çınar'ın bir kısmı mavi olan yetmiş sekiz kalemi vardır. Bu kalemleri üç adet kalemliğe aşağıdaki gibi paylaşılıyor. üç tane kalemlik var. Birinci kalemlik, ikinci kalemlik, üçüncü kalemlik yazalım. Kalemleri sırası üç, dört, altı ile doğru orantılıymış. Demek ki üç K, dört K ve altı K.
Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşit. Demek ki hepsinde mavilerin sayısı eşitmiş, M olsun. Mavi kalemler bu kadar. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısına oranı bir bölü iki. Başka bir kalemlikte ise bir bölü üçtür. Buna göre Çınar'ın toplam kaç tane mavi kalemi vardır? Bakın şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi yetmiş sekiz kalemim var. O zaman şu üç K, hani birinci kalemlikte kaç tane vardı? üç K. İkinci de dört K, öbüründe altı K vardı. Bunların toplamı yetmiş sekiz olacak. Topladık. on üç K eşittir yetmiş sekiz ise K buradan kaç olur? altı olur. K altı ise, K altı ise demek ki birinci kalemlikte kaç tane varmış o zaman? altı kere üç on sekiz tane. Hocam burada on sekiz tane var. İkincide altı kere dört yirmi dört tane. Üçüncüde kaç tane? altı kere altı otuz altı tane. Şimdi mavi kalemlerin sayısı, öyle bir kalem sayısı var ki oran birinde bir bölü iki olacak, diğerinde bir bölü üç olacak. Şuraya dikkat ediyor musunuz? Bakın bu mavi kalemlerin sayısını on iki alsam, bununla bunun arasındaki oran bir bölü iki. Mavi kalem sayısı on iki ise bununla bunun arasındaki oran bir bölü üç. Demek ki mavi kalemler on iki taneymiş. O zaman burada da on iki tane mavi kalem var. Her birinde eşit demiş. on iki artı on iki artı on ikiden demek ki kaç tane mavi kalemi var? Çınar'ın otuz altı tane mavi kalemi vardır. E şıkkı deriz. Evet arkadaşlar, böylelikle oran orantıyı üç videoda hem Ö S Y M tipi hem de çıkmış sorularla anlatmış olduk. Oran orantıyı sağlamlaştırdıktan sonra artık sayı problemleri, kesir problemleri diyerek yarın problemlere ilk adımımızı atıyoruz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın, başarılar diliyorum. Kanalımızı paylaşmayı, kanalımızı önermeyi, abone olmayan arkadaşlarımızın da abone olmasını rica ediyoruz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.